Kardeşlerim, bayrama doğru gidiyoruz. Büyük bayram, Kurban Bayramı, ona doğru gidiyoruz. Ama şu an Zilhicce ayının ilk 10 günü içerisindeyiz. Çok büyük günler bu günler. Kur'an-ı Kerim'de Rabbim bu günleri anlatıyor. وَالْفَجْرِ وَلَيَالٍ عَشْرٍ. Allah Azze ve Celle fecre yemin ediyor. Sonra 10 geceye yemin ediyor. Fecir, Allahu alem, dünyanın dönüşüne işaret ediyor. Fecre sabah vaktine uyanmaya işaret ediyor. Bir kevni ayet var. Bütün ayetler bizi uyandırmak için. Sonra 10 geceye yemin ediyor kainatın sahibi. Vel fecri ve leyalin aşr. Neden 10 gece? Hangi gece o 10 gece? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari'de, Ebu Davud'da, diğer hadis mecmualarında bu 10 geceyi anlatıyor. Ebu Davud'la Buhari rivayeti arasında fa ile thumme sadece bu kadar bir fark var. Ma min eyyamin, Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki ma min eyyamin el amelu salihu fiha ahabbu ilallahi min hadihil eyyam. Allah Azze ve Celle'ye ameli salihin günler içerisinde bu günler kadar sevimli olduğu, faziletli olduğu başka bir gün yok. Yani günler içerisinde ma min eyyamin el amelu salihu fiha ahabbu ilallahi min hadihil eyyam. Yani bütün günler içerisinde şu içinde bulunduğumuz 10 gün kadar daha sevimli, daha faziletli başka gün yok buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani eyyâmel aşri, Zilhicce'nin 10 günü. Kalu ya Resulallah velel cihadu fi sebilillah. Kale velel cihadu fi sebilillah. Sahabe-i kiram sordular radıyallahu anhum. Ya Resulallah, Allah yolunda cihad etmek de bu 10 gün, bu 10 günde yapılan ibadetler kadar o cihat da faziletli değil mi deyince Efendimiz Aleyhisselam kale buyurdu ki velel cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihat da bu 10 günde yapılan ibadet kadar faziletli değil. İlla raculun kharaca bi nefsihi ve malihi felem yerci' min zâlike bi şey'in. Buhari'dekinde thumme lem yerci' min zâlike bi şey'in şeklinde geliyor. İlla raculun Haraca bi nefsihi ve malihi felem yerci' min zâlike bi şeyin. Buhari'de ise felem fa yerinde sümme var. Ancak hangi mücahidin cihadı bugünlerde yapılan ibadetten üstün? Birisi malıyla, canıyla cihada çıkıyor. Allah yolunda mücadele, mücahede edecek. Malı da Allah yolunda harcanıyor. Canı da Allah yolunda şehadetle son buluyor. O ruh o bedenden ayrılıyor. Sadece bunun ameli üstündür. Onun dışında umum manada bu 10 günde yapılan ibadetler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah yolunda cihad etmekten bile daha üstün. Neden kardeşlerim? Bu 10 günde ibadet etmek çok üstün, çok faziletli. Niçin? Nasıl ibadet? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tekbir getirir, tehlil getirir, hamd ederdi. Yani siz bu 10 günde sürekli Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallahu, vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Efendimiz Aleyhisselam'a salat ve selam getiriyorsunuz. Tekbir getiriyorsunuz. Subhanallah diyorsunuz, Elhamdülillah diyorsunuz. Ebu Hureyre ile Abdullah bin Ömer radıyallahu anhum bu 10 günde pazara giderler, başka hiçbir şey yapmazlar. Sadece tekbir getirir, tehlil getirirler. Bu 10 günde onu yaparlardı. Zilhicce ayının bu ilk 10 gününde Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Hakim'de vel fecri ve leyalin aşr diye yemin ettiği o 10 günde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hiçbir gün dünyada bu 10 gün kadar faziletli değil, Allah'a daha sevimli değil. Hiçbir ibadet bu 10 günde yapılan ibadet kadar makbul olmaz. Daha yüksek ecre sevaba nail olmaz. Yani oruç tutuyorsunuz bugünlerde, daha çok namaz kılıyorsunuz, gece namazları kılıyorsunuz, tekbirler, tehliller. Peki hocam neden bu 10 gün? Kardeşlerim, çünkü bu ay hac ayı. 9. günü Arefe, Müslümanlar marifetullah'a eriyorlar, Arafat'ta toplanıyorlar, yüz binler, milyonlar vakfe yapıyorlardı. Şimdi dışarıdan müminler gidemeyecekler. Sonra güneş batınca فَاِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللّٰهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ. Güneş batınca bir sel gibi Arafat'tan akacaklar Meş'ar-ı Haram'a doğru, Müzdelife'ye doğru. فَاِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ, aktığınızda oradan böyle seller gibi Allah Azze ve Celle'yi Meş'ar-ı Haram'da zikredin buyuruyor Rabbim. O akışı anlatıyor bize Kur'an-ı Hakim.
Müslümanlar haccı o günlerde yaşıyorlar. Bu son 10, yani Zilhicce'nin ilk 10 gününde hacılar ihrama giriyorlar, yollara düşüyorlar. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diyorlar. En son buluşma bayram gününde oluyor. Ama hacca gitmeye gücü yetenler onlar gidiyorlar. Ya gidemeyenler var, onlar da ruhlarıyla hac ediyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadis-i şerifte Rabbim vel fecri ve leyalin aşr, o 10 geceye yemin ederek şuna işaret ediyor. Nasıl hacılar hacca gidiyorlar, ihramlar üzerlerinde, ihramı giymişler, hiç günaha bulaşmıyorlar, eşlerinden bile uzak duruyorlar, onlarla bile beraber olmuyorlar, birlikte olmuyorlar. Üzerlerinde ihram var. Onlar nasıl o manayı kuşanıyorsa, gücü yetmeyenler eğer bu ibadetleri yapar, bu 10 günde ilk 9 gününde bayram hariç oruç tutarlar, namaz kılarlar, gece ibadetleri olur, çarşıda pazarda tekbir getirir, Allahu Ekber der, tehlil getirirlerse onlar da o hacılara yakın bir ecre sevaba nail olacaklar. Haçtaki o manayı, o ruhu kuşanın diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bu 10 güne Allah Teala büyük ecir verdi. O zaman o mükafatı kaçırmayın kardeşlerim. Şunu düşünün, sanki ihramdasınız. İhramdasınız, tabi ihram giymiyorsunuz ama ihramdaki bir Müslüman nasıl lebbeyk Allahümme lebbeyk diyorsa siz de aynı manayı kuşanmış, buyur Allah'ım buyur, oruçlu halim, Zilhicce'deki namazlarım, tekbir ve tehlilimle, bedenimle hac edemedim ama ruhumla lebbeyk Allahümme lebbeyk diyorum. Cenab-ı Hak o Zilhicce'nin ilk 10 günündeki o ecre, sevaba nail olmaya hepimizi muvaffak eylesin inşallah kardeşlerim.